Arkadaşlar bugün halamın evindeyim. Büyük halamın kendisi. Ona bir şeyler soracağım. O da cevaplayacak. Bazen onun bilgisini almak için ayrıyetten de sorular soracağım. Öyle bir şey aklıma geldi. Hala, dedemin dedesi ee,
Hı. Deden babası.
evet, dedemin babası nasıl birisiydi?
Deden babası çok iyi bir insandı. Biz beş kardeşidik ya, beşimiz de o büyüttü. O bize baktı. <clears throat> Çok iyi. Yemeklerimizi yapardı, bulaşığımızı yıkardı. Annem olmadı mı evde yemeğimizi yapardı. Çok iyi bir insandı. O becerikliydi. <clears throat>
Bir de ee, şimdi şıklı bir soru geliyor.
He.
Dedemin babasının ismi nedir? A. Hüsamettin, B. Ali, C. Mehmet.
<laughs> Deden Hüsamettin, deden, onları ne bileyim ben alam. <laughs> Ay. Ahmet deden, Çallamat deden çok iyi bir insandı. Yemek yapar, bulaşık yıkar, bize bakardı. Dedengil aşağılara git, giderlerdi. Büyük e, babaannen, dayın babaannesi e, aşağı gider, çalışmaya giderlerdi. Yoktu halam o zaman. Fakirlik vardı, para yok. Bakkaldan bir şey alamıyoruz. Ekmek zor buluyorduk.
Soru.
Bize şey, yukaya şey çalıverlerdi. Su çalarlardı. Balık yağı, balık yağı yiyin derlerdi. Biz de severdik, onu yerdik. Yok kalan bir şey yok. Bir şey alamıyoruz. Elma alamıyoruz. Şimdi her şeyi alıyorlar. Şimdi bolluk, bereket içinde. Allah bu bolluğu, bu çokluğu aratmasın Allah'ım. Çoluğumuza, çocuğumuza, sizlere aratmasın.
Bir soru daha geliyor. Ee, senin küçüklüğünde ne oyunlar oynanırdı?
Ee, benim küçüklüğümde dokuz kiremit derdik. Onu oynadık, seksek oynadık. E, şey mi vardı, oyuncak mı vardı alam bize bir çaputtan bebek yapıverlerdi. Aa, onu oynadık, bir beşik kurardık ipten. İp sal, ipten sallanırdık. Oyun, o zaman oyuncak mı oyuncak bir şey yoktu alam.
Arkadaşlar bugün büyük halamın yanındayım ve onu soru cevap yapacağız.
He.
Hala, ee, Meh Ahmet diye bir dede varmış. Onu bana anlatabilir misin?
He, Çallamat deden. Onun Çallamat deden babası ölmüş. Ölünce anası Kamışlara e, şeye varmış, evlenmiş Kamış dedeyle. Evlenince halam bir çekirge gelmiş havadan, bütün buğdaylar yemiş gitmiş. Hiç buğday, arpa bir şey kalmamış, aç kalmışlar. Anası darı yine dövemiş, dövemiş. Yiyeni örürmüş, yiyeni örürmüş. Çünkü gazık.
E, Kamışlar'da on sekizden oğlan çocuğu varmış. O oğlan çocuklarını eşeklere mindirmiş. Kendi binmiş. Hadi Ulupınar'a varmışlar. Oradan buğday arpa istemişler. E, bir yolda şeye gitmişler. Boduştamına gitmiş. Şey, bilemedim onu. Fakılara. Karageçilere gitmişler. Oraya gidince deden oğlanlara ne etmiş biliyor musun? Çalı toplatmış, köyün etrafına yaydırmış. Eline de çakmak almış, köyü yakıyorsun demiş. Niye yakıyorsun çalılamat? E, yakacaksın demiş. Bu çocuklar aç demiş, bu çocukları doyurun demiş. Herkes yumurtadır, peynirdir, zeytindir oradan getirmişler. Üç tane sur etmiş o çocuklar, oğlan çocuklarına. E sen niye yemiyorsun demişler. Ben sede yana yumurta çakar da onu yerim demiş. Çakmışlar gelmişler. Yedirmişler dedene, çabuk demiş, bu keselere buğday arpa doldurun, acız demiş. Köyde çekirge yedi buğdayımızı arpamızı, bir şey yok demiş, kıtlık gelmiş. O günler şimdi aratmasın size. Oradan doldurmuşlar, oradan şeye varmışlar, Ketenli'ye. Ketenli'ye varırken yine bu Delimmet'le Kırmızı amcam ağa ben acıktım, ağa ben acıktım dermiş. Kadının biri bazlama ediyormuş. Dedem oradan dokuz tane bazlamayı kapmış, o çocuklara yedirmiş. Yarım yarım kadın elime değneği vurdu ya diyor. Pişir gece ben yine de kaptım yedirdim diyor. Oradan Ketenlik'ten de doldurmuşlar buğdayı arpa, şeye varmışlar. Özköy'e gitmişler. Özköy'ünde para veren derlermiş. Parayı lazım değil demiş. Buğday arpa verin, acız demiş. Aç, açımızdan ölüyoruz demiş. Para, parayı ne edeceğiz biz, parayı alsak parayı yiyeceğiz mi demiş. Oradan da doldurmuşlar lan buğday arpayı. Getirmişler burada üyütmüşler. Acını da ekmişler. Ondan sonra dedi bolluğa erdik. Bir sene aç kaldık derdi. Yok istemeyle yemişler içmiş alam. O kıtlığı yokluğu hindi Allah göstermesin. Bak kuraklık oldu bu yılda. Aa, ye bu seferler yağdı yağmur. Yağmaydı zor dişimiz zor. Çok zor dalam.